Bedwars, diğer bir adıyla yatak savaşları. Aslında oyunun mantığı çok basit. Her takımın bir yatağı var ve takımlar rakiplerinin yataklarını kırarak en sona kalan takım olmaya çalışıyorlar. En sona kalan takım olduğumuzda ise oyunu kazanarak birinci oluyoruz. Ve ben de bu videoda Bedwars oyununa yeni başlayan arkadaşlar için çok güzel taktikler derledim ve son oyuncu sunucusuna girerek toplamda 4 el attım ve bu 4 el boyunca sizlere kendi bildiğim ve uyguladığım taktikleri anlatmaya çalıştım. Umarım sizler için yararlı olur. Ayrıca arkadaşlar son videolara attığınız yorumları da görüyorum. Çoğunluğu şu şekilde: videoların çok kaliteli ama izlenmelerin neden bu kadar az diye yorumlar paylaşıyorsunuz. Beni düşündüğünüz için gerçekten çok teşekkür ederim ama belli bir seviyeye gelene kadar maalesef izlenmeler böyle düşük oluyor. Sizden ricam arkadaşlar, beni desteklemek için kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. O zaman videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, ilk taktiğimizi anlatmak için öncelikle arkadaşlar 16 adet demir, 4 adet de altınımızın olması gerekiyor. Bu şekilde yatağımızı önce tahta ardından da bir yünle kaplayacağız. Hemen hızlı bir şekilde yan tarafa saldıracağız arkadaşlar. Ben kendi oyunlarımda normalde kaplamam yatağımı. Bu videoyu izleyen arkadaşlarımız yeni başlayan kişiler olduğu için yatağınızı kaplamanız çok yararlı olacaktır. Çünkü rakip geldiğinde yatağınızı kolay bir şekilde kıramayacak. Siz de onu engelleyebileceksiniz yatağınızı kırmasını. Evet, bu şekilde yatağımı kapladım. Rakip hemen çapraza gidiyor. Biz de gidelim. Şöyle hızlı yolla gideceğim. Evet, hemen buraya geldim. Gördüğünüz gibi bu arkadaş da. Ah. Evet, öldük. Oradaki tahtalar bize engel oldu. Benim yaptığım arkadaşlar çoğunlukla yan tarafımı kırıp ardından hemen ortaya gitmek. Hemen şöyle 4'e aldım bloklarımı. Evet, rakibimiz de bize doğru geliyor arkadaşlar. Evet, rakibimizi şu anda öldürdük. Harika. Şimdi dediğim gibi rakibimi öldürdüm ve hemen ortaya gideceğim. Ortadan malzemeleri toplayacağım ve ilk işimiz arkadaşlar obsidyen olacağım. 8 adet obsidyen aldım ve yatağımı açıyorum hemen arkadaşlar. Ve üzerinde arkadaşlar kapatmayı sakın unutmayın. Çünkü eğer üzerini kapatmazsanız rakipleriniz sizin obsidyen olduğunuzu uzaktan görecek ve gelecekler. Ve bu arada pembe takım geliyor. Hemen bunu da öldürelim. Tamamdır. Onu hemen hallettik arkadaşlar. Evet, buraya hemen bir rakibimiz geldi arkadaşlar. Az önce öldürdüğüm arkadaş yine buraya gelmiş. Hemen tekrardan evet ve düştü. Bize de sağ olsun yol çekmiş. Hemen gidelim onu kıralım. Bu şekilde hemen kıralım arkadaşlar. Sizlere bir taktik göstereceğim hemen. PvP taktiği. Hemen şöyle. Ah be. Öldük. Taktiğimizi gösteremedim ama olsun. Göstereceğiz arkadaşlar, merak etmeyin. Nerede bu arkadaş? Alt tarafta. Ve onu öldürdüm arkadaşlar. Güzel bir şekilde hemen yatağını kıralım. Dediğim gibi size bir PvP taktiği göstereceğim. Bu taktiği kullanırsanız rakiplerinizi öldürme şansınız çok daha fazla olur. Hemen şöyle elimizle öldürdük. <laughs> Güzel. Arkadaşlar dediğim taktik şu. Eğer biriyle savaşıyorsanız, örneğin karşımda biri var. Eğiminizi bozmadan hemen şöyle sağ sol yapın arkadaşlar. Şöyle sürekli sağ sol yapın. Ki arkadaşlar adam size odaklanmakta zorlansın. Yerini sürekli değiştiği için adam size odaklanmakta zorlanacaktır. Bu yüzden de isabet oranı azalacak ve size arkadaşlar daha zor değdirecek. Bu arada burada biri var. Düşmanımız gelmiş. Şöyle. Elmas kazması olmadığı için kıramadı.
Ve maçımızı kazandık. Harika. Hemen sıradaki bir elimize geçelim. Evet, ikinci parttan başladık. Hemen yine aynı şekilde yatağımı kaplayacağım. Ve öncelikle arkadaşlar yan tarafımı bitireceğim. Ardından çaprazım bana geliyorsa onunla kapışacağım. Gelmiyorsa direkt ortaya gideceğim arkadaşlar. Benim taktiğim bu şekilde. Çok daha hızlı bir şekilde gelişebiliyorum. Ve maçı kolay bir şekilde kazanabiliyorum. Tabii PvP'niz de iyiyse. Bu arada yanlışlıkla kılıç aldım. Böyle durumlar olabilir. Sıkıntı yapmayın. Olur böyle şeyler arkadaşlar. Daha rakibimiz zaten gelmiyor. Sizde de her zaman böyle hatalar olacaktır. Ayrıca şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Her zaman buraya bu şekilde bir düzen yapın. Bu sizin oyundaki hızınızı çok daha arttıracaktır. Oyunda çok daha hızlı bir şekilde hareket edersiniz. O adam gelmiş. Hemen yatağımı kaplıyorum ki arkadaşlar rahatça kıramasın. Ben de şuraya saklanalım. Ufak bir hatadan dolayı arkadaşlar geciktik. Ve bu suyu son zamanlarda çok kullanmaya başladılar. Bakın sürekli sağ sol yapıyorum ve rakibin bana isabetliliğini azaltıyorum arkadaşlar. Evet, hemen gelelim. Yatağını kıralım. Evet. Sağ sol taktiği dediğim gibi çok işe yarıyor. O taktiği mutlaka kullanın. Ve bu düzeni de unutmayın arkadaşlar. Bu düzen çok önemli. Sizin oyundaki hızınızı çok arttırıyor. Ve şimdi arkadaşlar yan tarafımı yok ettim. Çaprazım da bana gelmiyor. Demek ki biz ortaya gidebiliriz şu anda. Hemen ortaya doğru gidelim. Elmasları ve ortaya toplayıp base'imize dönelim ki güçlü bir şekilde oyunumuza devam edelim. Bir geldi. Şunu da öldürebilirsem arkadaşlar harika olur. Tadından yenmez. Hatta yatağı da buraymış arkadaşlar. Hemen kıralım. Oyundan çıktı arkadaşlar. Harika. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir fırsat yakalamış olduk. Ben set alacağım şimdilik. Ve bir arkadaş daha geliyor, Turkuaz. Zaten tek rakibimiz bu değil şu anda. Evet, onu da harika bir şekilde eledik. Gelen bir malzeme oldu, harika. 6 adet elmas geldi. Bunlarla koruma 2 yapacağım ve keskinliğe mutlaka basın. Elmaslar oyunu kazanmanızda çok önemli bir etken. Kendinizi çok daha güçlü yaparsınız, öyle söyleyeyim. Hemen bunu da kıralım. Hemen şöyle arkadaşlar böyle kaçarken de adamın yaptığı şekilde ve öldürdüm. Harika. Şöyle Turkuaz takımını da elemiş olduk. Çok güzel bir şekilde şu anda ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi hiç obsidian yapmadım ama kazanıyorum. Bu da oynayışımıza bağlı bir durum arkadaşlar. İyi, iyi oynuyorsanız bu şekilde olur. Ve mor kalmış bir tek. Ben arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Böyle bir tek bir kişi kaldığında hemen pusula açın zümrüt sayesinde. Ve benim yatağıma gelmiş. Ve yatağım kırıldı. Rakibin de bombası var. Ve oyunu kazandık. Hızlı bir şekilde diğer bir elimize geçelim arkadaşlar. Evet, 3. bir eldeyiz arkadaşlar. Sizlere güzel taktikler sunmaya devam ediyorum. Muhtemelen bu son elimiz olur. Eğer aklıma yeni taktikler gelirse, benim uyguladığım güzel taktikler gelirse onları da yaparım arkadaşlar. Ha bu arada son el gelmişken bence aynı taktiği kullanmayalım da benim her zaman yaptığım taktiği yapalım. Ben arkadaşlar kendi oyunlarımda böyle size göstermediğim zamanlarda, kendi başıma oynadığım zamanlarda her zaman 12 adet demir olduğunda demirlerimi Demirlerimle blok alıyorum. Altınlarımı da set almak için sandığa koyuyorum. Bu şekilde hemen rakibimizi kırıyorum ben. Bunu arkadaşlar hemen şöyle. Ah be. Evet, rakip şurada bekliyor muhtemelen. Hemen rakip düşmeden kırarsak harika olur. Ve evet, rakip tam ölmeden önce yatağını kırdık ve rakip elendi. Bu da güzel bir taktiktir. Yani bu şekilde rakiplerinizi öldürmektense atmaya yoğunlaşırsanız aşağıya doğru hemen rakibinizi tamamen eleyebilirsiniz. Evet. Bu da nereden geldi inanın hiç bilmiyorum ama tüh be, oradan gelmiş. Hemen turuncunun oradan. Bu da arkadaşlar hızlı gidenlerden biri ama öldürdük, olsun. Yatağımız kırıldı ama yapacak bir şey yok. Şu anda yapabileceğimiz bir şey yok. Buna göre oynayacağız. Buna göre dikkatli oynayacağız. Buradan arkadaşlar intikam için Turkuaz takımına gideceğiz. Eğer arkadaşlar sizi kıran bir takım varsa ona intikama gidin mutlaka. İntikam önemlidir. Yani adam sizi kırmış, siz de onu kırın değil mi? Eğer sarı turkuazı kırarsa çok iyi olur benim için. Ben de direktmen sarıya giderim. Şöyle hatta yukarı çıkalım. Buradan sarıya gitmeye çalışacağım. Evet, buradan hemen sarıya gideceğim arkadaşlar ben. Onlar kapışsın, ben de. O beni görmüyor, bakar mısınız? Hemen şöyle gideyim. O da arkadaşlar turkuazı kırdı. Dediğim gibi bu şekilde bir durumla karşılaştığınızda hemen diğer takıma doğru yoğunlaşın. Hemen yukarıdan giderek benim gibi rakibe çaktırmadan diğer takıma doğru giderek o takımı kırın. Zaten şu anda kırılmayan bir tek takım kaldı. Ve rakip AFK sanırsam. Bayağı lagı var. Aldık bunu biz. Evet, güzel bir şekilde öldürdük. Bu taktiği kullanın, mutlaka kullanın arkadaşlar. Şöyle altın elmamızı yiyelim. Turkuaz'ı öldürmeye gidelim. Turkuaz'ı öldürmeye çalışayım arkadaşlar. Nerede olduğunu bilmiyorum. Nerede? Ve bu arada Turkuaz arkadaş düştü ve maçı güzel bir şekilde kazandık. Bir ele daha girelim arkadaşlar. Bu el biraz kısa sürdü. Evet arkadaşlar, taktikler göstermeye devam ediyoruz. Bu da son elimiz olsun. Bu son elde de arkadaşlar umarım kazanırız. SpaceX haritası pek sevdiğim bir harita değil ama olsun yani mecburen. Oyun bizi buraya atmış. Bu sefer yine 16 adet demir, 4 adet de altın ile birlikte rakiplerimize saldırmaya başlayalım. Yan tarafta bir hareket yok. Aynı şekilde duruyor. Ve bu arada hemen 16 olduk mu? Evet olduk ve hemen yan tarafta halen bir ses yok. Orada bir hata yaptım. Bunu da hemen kıralım. Şimdi arkadaşlar bu haritada sizlere önerim. SpaceX haritasını yukarı çıkın ve yukarıdan gidin. Bu arada rakip de benimle aynı taktiği uyguluyor. Hemen bu şekilde buradan hızlı yol ile gidelim. Ve bu arada arkadaşlar hiçbir zaman düz yol yapmayın. Düz yol yaparsanız rakipleriniz de sizin dümdüz gittiğiniz gibi dümdüz size gelecektir. O yüzden düz yol yapmamaya dikkat edin. Benim gibi böyle yukarı doğru çıkarak ilerleyin ki rakiplerinizin gelişi size zor olsun. Ben hemen buradan sessizce geleceğim. Rakip malzeme alıyor. Bakın arkadaşlar, sağ sol taktiği sayesinde rakip bana dokunamadı bile. Tekrar doğacak, hemen tekrardan öldürelim. Ha, bu arada mavi takım çıkmış. Sizler çıkmayın arkadaşlar. Asla pes etmeyin. Yani bir maç bitmeden, sonunu görmeden asla pes etmeyin yani gün doğmadan neler doğar değil mi?
Evet, base'ime geldim. Hemen malzemeleri toplayıp ortaya doğru gideceğim. Onlarla altın elma alabilirim. Şu anda 6 adet elmasım var. Bunlarla bir tane keskinlik, bir tane de zırh basıyorum. Zırhımı güçlendirdim. Gördüğünüz gibi koruma 1 oldu. Yani şu anda karşımda bir demir setli olsa da ben ondan şu anda daha güçlüyüm. Çünkü benim korumam var. Bu da size çok güzel bir artı sağlar. Ortayı toplamayacağım arkadaşlar. Çünkü yeşil toplamış, bize bir şey bırakmamış. Hemen şunları da alalım. Bunlarla da tuzak falan açarız. Veya fırınımıza basalım. Biz base'imize dönmeye güzel bir şekilde malzeme biriksin. Yeşile doğru gidelim. Evet ve bu arada adam obsidyen ama biriyle kapışıyor şu anda, bakar mısınız? Turkuaz onu öldürdü. Kırabilirse kırar. Ben de onu beklerim burada. Şöyle kırmıyor. Onlar kapışsın arkadaşlar. Bu durumlarda saldırmaya hiç gerek yok. Onlar kapışsın, siz bekleyin yukarıda. Sonucu bekleyin. En sonunda da gidin. Yatağı siz alın. Veya son kili siz alın. Ve yeşil takımı kırdı. Hemen saldıralım. Ve gördüğünüz gibi son kili ben aldım. Bu şekilde arkadaşlar taktikleri uygularsanız daha fazla kiliniz, daha fazla yatak kırmanız olacaktır. Bir nevi adamın kırdığı yatağı siz kırıyorsunuz, çalıyorsunuz. Bir nevi öyle ama yani oyun bu arkadaşlar. Her şey yapılır. Ve arkadaşlar şu taktiği söylemeyi unutmuşum. Benim her zaman uyguladığım bir şeydir. Ben yünümü ve kılıcımı her zaman tek bir yerde tutarım. Kılıcım birinci şeyde olur. Yünüm de hemen dördüncü kısımda olur ki hemen hızlı bir şekilde geçiş yapabilirim böyle elim alıştığı için. Sizler de elinizi bir yere alıştırın. Sürekli o şekilde kullanın. Bu şekilde kılıçla yün arasında çok hızlı geçişler yaparak daha iyi oynarsınız. Bu geçişler çok önemli arkadaşlar. Adam kaçmış bu arada sanırsam. Aynen. Adam kaçmış arkadaşlar. Biz o zaman ne yapacağız? Hemen buradan ortaya gideceğiz. Ortadan da adamın nerede olduğunu öğreneceğiz arkadaşlar. Adamı gördüm, oradan dolaşıyor. Bakın tam pembenin base'inde. Ve bu arada 14 adet elmasımız olmuş. Bayağı iyi. Hemen bunları basalım biz zırhımıza tamamen. Bir tane de kazma bastım. İhtiyacımız yok ama basalım yani, neden olmasın. Açıkçası arkadaşlar adam bizden şu anda daha iyi oynuyor. Koruma için faydasını görüyorsunuz arkadaşlar. Canımızı azaltamıyor neredeyse. Ve sen de güle güle. Ve maç biter. Evet arkadaşlar, benim anlatacağım taktikler bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarar. Bedwars kariyerinizde daha iyi noktalara gelirsiniz umarım. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. İzlenmelerimiz son zamanlarda çok güzel oldu. Ama nedense abone sayımda hiçbir şekilde bir artış yok. Sizden ricam abone olursanız çok sevinirim. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.